Bu kadar mahallemizde saat 14 civarında orman yangını ihbar almış bu. orman ekipleri ve diğer ekiplerimiz zamanında müdahaleydi. şu an itibariyle kontrol altına aldığını söylenebilir. orman ekiplerimiz soğutma çalışmaları yapmaktadır. 3 e, helikopter eee özlerimiz ve orman teşkilatımızla diğer e, güvenlik birimlerimiz hep olmak üzere tüm ekibe eee çalışmalarını teşekkür ediyor. Geçmiş olsun diyor.